Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün F C yirmi altının resmi tanıtımına tepki vereceğiz arkadaşlar. Diyeceksiniz ki niye bu kadar uzun süredir video gelmiyor? Uzun hikaye arkadaşlar tabii ki de. Arkadaşlar F C yirmi altının resmi tanıtımı gördüğünüz üzere YouTube'da dublajlı falan diyor hatta arkadaşlar. Tepkimizi vereceğiz tabii ki de. Düşüncelerimizi falan anlatacağım. İsterseniz artık hemen videoyu başlatalım arkadaşlar. Bir tepki gösterdiğim yerde durdururum, hatta şöyle sesi de kısalım. Ses çok önemli olmayacaktır. Ve videoyu başlattım arkadaşlar. Güzel grafiklerle Bayern Münih Real Madrid maçı. We want gameplay falan diyorlar. Gameplay T R bilmem ne show a movie. Where is the gameplay? Evet. Burada izleyicilerin yorumlarını şey yapmışlar. Manchester City sahası, Liverpool sahası, Bayern'in sahasına bak.
Futbol için çok güzel bir gün. Harika bir maç olur Steven. Umarım bugün gerçek oynanışı görürüz.
Bu resmi bir oynanış mı? Bu F C yirmi altının oynayışı mı?
Böyle mükemmel bir müdahale.
Oo, yorumlar falan var la. Hani G T A altıda da vardı ya böyle, e, gerçek böyle sosyal medya şeyi. Herhalde öyle arkadaşlar. Ya da yok yok bu yorumları şey yapıyorlar, anladım. Gameplay hızlı yapın, kontrolleri falan şey yapın. Ee, o yorumları dinlemişler yani. Güzel gol. Biraz daha gerçekçi yapın falan demişler. Aa, iki tane seçenek yapıyoruz. Ya gerçekçi oluyor ya da herhalde hızlı olması mı? Abi çok iyi yapmışlar o zaman. Ama ben şunu beğenmedim arkadaşlar. Ee, hani şeydi ya, e, başta bu oyunu ilk yapacaklarının açık dünya falan getireceğiz demişlerdi arkadaşlar. O iptal olmuş. Ben bunu beğenmedim. Madem açık dünya getiremiyorsunuz, böyle bir iş çok pahalı ya da böyle bir iş yapmaya üşeniyorsunuz aslında artık neyse. Niye baştan söylüyorsunuz açık dünya yapacağız diye? İptal oldu arkadaşlar açık dünya işi. Normalde F C yirmi altıda açık dünya da olacaktı. Nasıl olacaktı bilmiyorum ama herhalde sokakta top falan koşturacaktık mal mal. Neyse devam edelim. More agility falan diyor. Biraz daha hızlı diyor.
Top adeta ayağına yapışıyor.
Dribbling gibi değiştirdiler herhalde. Aynen.
Every goal is the exact same. Ball to him, goal. Ball to him, goal.
Aynen. G K overall.
Bence bu yıl kaleciyi suçlamayacak.
Kaleciler Kaleciler arkadaşlar güzelleşmiş herhalde, onu şey yapıyoruz. Artık oyuncular kalecileri suçlamayacak mı ne, öyle bir şey dedi arkadaşlar. Ama harbiden F C yirmi beşte online modda falan bile kalecilerin o hataları. İnşallah momentumu düzeltmişlerdir arkadaşlar yani ya. Şu momentum işinden vallahi bıktım, billahi bıktım yani.
Görünüşe göre bunun üzerinde epey çalışmışlar.
Tek pasları güzelleştirmişler.
Bunu daha önce görmemiştim.
Elastiko.
Bunu da.
Böyle yeni yeni işler yapmışlar, çalımlar falan.
Ve bu oyunda fizik gücü de var.
Büyük gücü getirmişler oyuna. Artık böyle oyuncu ittiriliyor mittiriliyor.
Ha, böyle.
Akıllı kaleci hareketleri.
What a goal. Get in.
Low şeyi şutları herhalde güzelleştirdiler. Yavaş yerden giden şutu. Menajer kariyeri update'in. Oo, bizim olayımız geliyor. Şimdi Rebirth'çilerin olayı geliyor. Menajer kariyerini updateleyin. Burada da F C Don demiş, okey demiş. Oo, bu ne lan? Manager Live. Aa, görevler mi var artık? Oo, bunların o zaman şey yapılır. Diyor ki Knockout'ta on gol at-, attır. Ondan sonra Treble'ı kazan Paris Saint Germain'le. Böyle böyle olaylar. Aman çok da büyük bir şey yokmuş arkadaşlar yani. <laughs> Bunları istesen kendin de yaparsın challenge diye. Sadece resmileşmiş. O Kenan Yıldız'ı gördük. O ne lan öyle forma sansürlü. Bir hızlandırdılar. Bu ne, biz okuyamıyoruz ki. Skill move'larını güzelleştirdik falan.
Bakalım bu pozisyonu bitirebilecekler mi?
Güzel para. Hadi bakalım. Oo, bir de arkadaşlar Türkçe spiker geldi. Türkçe spikeri de söyleyeyim. Türkçe spiker geldi oyuna. Yani, e, herhalde e-futbol getirdi diye getirdiler.
Ve penaltı.
Ama spiker yani çok da kötü diye görmüyorum ya. İnşallah yani gerçekçidir. U F L'in mesela spikeri neydi arkadaşlar? U F L deneme videomuz da var kanalımızda yani. Bakabilirsiniz. Spiker rezaletti. Forvet oyuncusu ileride. Defans oyuncusu topu aldı. Öyle öyle şeyler.
Wait, wait, wait. Give people what they want. Give Zlatan.
Oo, İbrahimovic vurdu. Ve gol. Eklemişler Zlatan'ı. Zaten videonun kapağı da Zlatan vardı. Gameplay falan, yani yorumları dinlemişler arkadaşlar. Bitti. Şimdi benim F C yirmi altıdan beklentim şu. Bu yorumları gerçekleştirmişsiniz, yani insanların yorumlarını gerçekleştirmişsiniz. Türklerin de yorumlarını gerçekleştirmişsiniz. Ve Türkçe spikeri oyuna eklemişsiniz. Bu gerçekten çok iyi bir şey. Ama oyuna bunları ekledikten sonra önemli olan oyunun orada hata vermemesi. Yani çünkü, e, P E S iki bin yirmi iki çıkışında falan da böyleydi. Mesela P E S'ten örnek versem P E S iki bin yirmi iki çok hatalı bir oyundu falan filan. Hatta direkt yirmi üçe falan geçtiler o sebepten dolayı.
İnşallah öyle olmaz yani arkadaşlar. Benim de tek dediğim şey bu. İnşallah yani oyun güzel olur, hatasız olur. Yani şu anda e, oyunu oynayanların yorumlarını dinlemişler. Ben bunu gördüm. Ama ben gene şunu söylemek istiyorum. Oyunda gene momentum gibi değişik bir sistem halen düzeltilmediyse, bak momentum olsun olmasın, artık oyunun izleyişine şey bağlı yani momentum, çünkü momentumu kaldırmak ya da momentumu düzeltmek gerçekten büyük bir iş. Ama momentum eğer F C yirmi beşteki gibi aynıysa olmaz abi. Vallahi olmaz. Yani abi momentumdan ben ne çektim ya, daha geçen hafta, geçen hafta bak. Geçen hafta on tane bak kale isabetli şutum var. on tane, bir tanesi bile gol girmedi. Sonra rakip bir anda başladı. Mal mal ataklarla bizim stoperimiz topu kaptırıyor. Sağ bekin pas yapamıyor falan filan. dört tane gol yedim arkadaşlar. dört sıfır sonra maçtan çıktım sinirlen falan. Ama ben şimdi sizlere daha da değişik bir şey göstereceğim. Arkadaşlar bu fiyat ne ya? Allah rızası için bu şu fiyat ne? Şu fiyat, şu fiyat ne abi? Bu ne? Bu ne? Bu ne oğlum, bu ne? Ben böyle bir fiyat görmedim oğlum. Bu ne lan? yetmiş dolar. Ön sipariş yetmiş dolar, indirim de yok. Sürümde bir tane ikon oyuncu öğesi, bir tane oyuncu geliştirme, beş taneden bir tane oyuncu seçiyorlar. Yani ikon öğesi satılabiliyor. Satılabiliyor oyuncu gelişme falan filan. Epic Games'te de bunun fiyatı neredeyse aynı. Direkt şu ön sipariş üç bin altı yüz lira mı ne arkadaşlar? Abi ön sipariş fiyatı üç bin altı yüz liraysa yani normal oyunun üç bin ya da iki bin beş yüz lira falan olmasını bekliyorum yani ben. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz cidden sizden son bir şeyim var. Algoritma arkadaşlar like'la, aboneyle, yorumla işliyor. Ve ben de geçen videolarımın hepsi kırk izleniyor, on izleniyor. Bir aralar yedi yüz bin izlenen, altı bin izlenen kanal şu anda kırk izlenmelere kadar düşmüş. Videolarımda da bir gerileme yok. Hatta daha da ilerleme var arkadaşlar editlerde, thumbnail'larda. Ama gene de arkadaşlar başarılı olunmuyor. Lütfen bu videoyu buraya kadar izlediyseniz bir like şey görmeyin arkadaşlar yani. Algoritma maalesef böyle işliyor. Ve benim de videomu tutması için buna ihtiyacım var. Videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.